Arkadaşlar, ben Şiyar. Bugün sizinle birlikte özel bir komut vereceğim. Coco'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Coco'ya girdikten sonra bu komutu yazdığınızda kasla bir tane çocuğa dönüşebiliyorsunuz istediğiniz bir şeye. Gamster Hamster, tamam. Hamster bir de Gams, bir dakika. Gamster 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 Jojo Gogo ve dönüşüm kaslı erkek. Dur. Boy. Tamam arkadaşlar, bunu yazdığımızda biraz bekliyorsunuz. Ve hemen oluyor bir. Evet arkadaşlar, oldu gördüğünüz gibi. Oldu ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bunun devamı gelmesi istiyorsanız 15 abone ve like atmasını istiyorum. Ve bye bye.